Kulbu elimde kalan eski buzdolabımı nasıl yeniledim? Oynat bakalım. Hızlıca toparladım üstündekileri. Temizledim bir güzel. Diğer kulbunu da sökeyim dedim. Zaten elimde kaldı. Buzdolabının fitillerini boyayıp hasar vermemek için çıkarttım onları. Başladım boyamaya. Rengin güzelliği beni o kadar mutlu etti ki sürdükçe mutlu oldum. Attım birinci katı. Kurumasını bekledikten sonra ikinci kata geçtim. Rengin farklı göründüğüne bakmayın. Kuruduktan sonra aynı renge geri dönüyor. Vintage desenli stencil buldum. Yapıştırdım bir güzel. Başladım pıt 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 boyalarımı sürmeye. Ve sonuç. Boyama esnasında macunum olmadığı için macun işlemini sonradan gerçekleştirdim. Sürdüğüm macunu düzelttim. Kuruduktan sonra zımparaladım. Üstüne yine iki kat boya sürdüm. Kulp olarak ahşap bir kulp tercih ettim. Bana çok düz geldiği için uçlarını beyaza boyadım. Güçlü bir mastikle buzdolabıma yapıştırdım. Yapışmaz diye korkmayın. Bayağı sağlam oldu. Ve işte sonuç. Ben bu değişime bayıldım. Peki siz beğendiniz mi? Yorumlarda buluşalım.